Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Ateşin büyük yavruları. Burada da çakıl çıkmış. Arkadaşlar tabii ki birkaç gündür video atmaktan zorlanıyorum. O da telefondan dolayı. Telefonumuz küçük arızalar veriyor. Onun için biraz zorlandık. Bir de buradaki diğer olayı da maalesef diğer horozumuzu kaybettik. Oraya gelmeden önce barut, keş, zaten biz diğer siyahımız yavrumuz da kendinden ölmüştü. 5 tane kaldı diğer yavrularımızdan. Barutu yerleri ilaçladıktan sonra buraya koymuştum. Teldeydi zaten. Tel de bu şekilde sabaha karşı böyle açıktı. Diğer siyah horozumuzla Elmas'la dövüşmüşlerdi. Çünkü elmas yaralıydı. Elmasımız bakın buradan bu şekilde çıkıyor. Çünkü kümesimiz akşam sıcak olduğu için sadece diğer kapıyı kapattık. Oradan açıklık olduğu için hepsi oradan çıkmış. Ve burada dövüşmüş ama keşke arkadaşlar genelde yavrularımızın kümesleriyle çok oynuyordu. Böyle kendini kapıları çekiyordu. O yüzden burayı hafiften çekmiş. Zaten diş izleri burada belli. Bu şekilde açılmış. Açıldıktan sonra da elmasla dövüşüyorlar. Ama hiçbir şekilde bir iz yok. Yani ne ölüsüne ne dirisine rastladım. Komşularımızda kamera vardı. Onlarda kayıt olarak olmuyormuş. Yani sadece günlük çekilen bir kamera varmış. Oradan da izleyemedik maalesef. Yani hiçbir şekilde uğraşamadık.
Yani Barut'un durumu bu şekildeydi. Gerçekten çok üzüldüm. Yani en azından ölüsüne bile rastlasaydım yine içim rahat olacaktı ama olmadı. Yani halen de umudum var, arıyorum. Çünkü hani yaralanıp gözü kapanıp bir yere girmiş olabilir diye düşünüyorum. Hayırlısıyla inşallah buluruz. İspençlerimiz de burada. Maşallah oğlum. Yavrularımızı artık yavaştan yemleyelim. Sularını değiştirelim. Diğer yavrularımız da maşallah. Aferin oğluma. Maşallah sana. Arkadaşlar şöyle içeriği göstereyim kafesimizi. Biraz karanlık. Sabah erken. İki yavrumuz da Arap tavuğumuzun yavrusu çok baya bir darbe almışlardı kafasından. Özellikle diğer siyah yavrumuz. Yarası iyileşene kadar içeri tutmak zorundayım. Böyle kafesleri ilaçlayıp temizledim. İşte maalesef barutumuz da dışarıdaydı. Telde bırakmıştım. O da öyle. Sabah kalktığımda maalesef öyle bir olayla karşılaştım. Çok üzücü bir durum. Çünkü en sevdiğim horozlardan bir tanesiydi. Çünkü çok hareketliydi. Yani kilosuna göre müthiş bir şeydi. Yani ne kadar olsa elmas yani neredeyse 1 kilo fazlalığı var.
Yani ne olmuş olabilir bilmiyorum. Diğer yavrumuzun da kaplarını yıkamıştım. Onu da yenileyim. Bakın kafa arkasında eğer çıkarsa görüyorsunuz. Tam dibine gidemiyorum. Kaçıyor çünkü. Bayağı bir almıştı. Yani ayırmasaydım kesin ölebilirdi. Çünkü diğer yavrumuz da daha önce dövüşmüştü ama ağrıları vardı onun. Sonraki ikinci akşam son yemediğimde maalesef ölmüştü. Bak hatta kendisi de biraz ayağında aksama var. Yaraları görüyorsunuz. Yani o yüzden ayırmak zorunda kaldım. Arkadaşlar, kız yanmamızın tabii ki yavruları maşallah. Aslanım benim. Hemen Arap tavuğumuzun yanına gidelim. Gidelim bakayım. Suları da bitmiş zaten. Maşallah size. Şöyle suyunu değiştirdim. Bakın diğerlerinde pek fazla yara yok. Yani o ikisini maalesef bayağı bir yaralamışlardı.
Arkadaşlar diğer genç yavrularımız da maşallah gelişimleri her geçen gün arttı. Dur bakayım. Hayır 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 hayır. Diğer ateşimizi de maşallah. Dur bakayım. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.